Bir bisiklet yarışı sırasında Azrail bir yarışçının canını almak için yeryüzüne iner. Dijital ölçere bakar. Yarışçının fotoğrafı ekranda görünmektedir. Saldırısını başlatır ancak yarışçı ustalıkla kaçar ve kurtulur. Tam o sırada başka bir adam Azrail'e yanlışlıkla çarpar. Hiç tereddüt etmeden Azrail adamın bisikletini kapar ve yarışçıyı kovalamaya başlar. Yarışçı ölüm tanrısının peşinde olduğunu fark eder ve bisikletini hızla sık ormanlık bir yola sürer. Azrail peşini bırakmaz ancak kovalamaca sırasında birçok elektrik telini keser. Bu büyük bir yıkıma ve birçok kişinin hayatını kaybetmesine neden olur. Azrail'in zamanı da hızla tükenmektedir. Bunu fark eden Azrail öfkelenir ve tüm ilahi gücünü son bir hamle için toplar. Yarışçıyı yakalamaya kararlıdır. Tam vuruş yapacakken yarışçı son anda usta bir manevrayla yine kurtulur. Azrail durur ve yarışçının karısına sarıldığını görür. O anda Azrail'i bir nostalji dalgası sarar. Kendi geçmişini hatırlar, bir zamanlar kendisinin de karısını ve çocuklarını böyle sevdiğini düşünür. Katılaşmış kalbi yumuşamaya başlar. Duygularına yenik düşer ve beklenmedik bir karar verir. Baltasını ve karanlık cübbesini oracıkta bırakır. Bir can almaya gelen Azrail, kalbinde yeşeren sevgiyi fark etti ve baltasını bırakıp çiçeklerle ailesine doğru yola çıktı.